Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber harika yirmi üç Nisan süslemeleri yapacağız. Çok az bir zaman sonra yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın tam yüzüncü yılını kutlayacağız birlikte. Sizler de evlerinizde coşkuyla bu kutlamayı yapabilmek için camlarınızı, duvarlarınızı harika süslerle, sizin el emeğiniz olan süslerle süsleyebilirsiniz. Nasıl mı? Şimdi birlikte yapacağız ve ben evimi bu süslerle süsledim. Videonun sonunda sizlere o süsleri de göstereceğim. Şimdi bunu renkli kağıtlarla yapabilirsiniz. Ben kırmızı ve beyaz renkler kullandım. Bizim bayrağımızın renkleri. Şimdi sizlere göstermek için beyaz renkten başlayacağım. Öncelikle ilk kağıdımızdan bir yelpaze yapalım. Yelpaze yapmayı zaten hepiniz biliyorsunuz, öyle değil mi? Önce katla, çevir, yeniden katla. Çevir, yeniden katla. İki kağıdımızdan da bu şekilde yelpazeleri oluşturalım. Ben yelpazelerimi oluşturdum. Şimdi yelpazemi ortadan ikiye katlayarak tam orta noktasını belirginleştiriyorum ve bir zımba kullanarak sabitliyorum. Şimdi diğer yelpazeme de aynısını yapacağım. Tam ortasını belirleyip bir zımbayla orayı netleştireceğim. Şimdi sıra neye geldi biliyor musunuz? Yapacağım etkinliği şekillendirmeye. Bakalım nasıl olacak? Makasımla yelpazemin ucunu biraz eğrileştiriyorum. Daha sonra istersen buraya yarım kalpler keserek, istersem şöyle sadece üçgenler keserek şekillendiriyorum. Diğer yelpazeme de hızlıca aynı işlemi yapacağım. Ben yirmi üç Nisan yaklaştığı için çok heyecanlıyım. Ve evimin, camlarımın güzelleşmesini istiyorum bu güzel günü beklerken. Şimdi şekillerim tamam. Yapıştırıcımı şu şekilde sürerek yelpazemi ortadan ikiye katlayıp yapıştırıyorum. Ve bakın ilk şeklim oluştu bile. Hadi diğerini de yapıştıralım. Bunu da yapıştırdım.
Şimdi iki yarım daireyi birbirine birleştirme zamanı. Bu sefer yapıştırıcımı boşta kalan kısma sürüyorum. Ve son olarak bu kısma da yapıştırıcımı sürüp ilk süsümü tamamlıyorum. Şimdi sırada ikinci süsüm var çocuklar. Bu bir zincir olacak ama kalp şeklinde bir zincir yapmak istiyorum. Normal zincir yapmak için yapıştırıcımı sürüp bu şekilde katlayıp daha sonra diğer dikdörtgenimi bu şekilde yapıştırarak bir zincir oluşturabilirim. Bu da güzel bir süs olur. Ama biz bu sefer yaklaşık iki santimlik minik dikdörtgenlerle kalp şeklinde bir zincir oluşturacağız. Dikdörtgenimin ucuna yapıştırıcımı sürdüm. Daha sonra kalp yapabilmek için şu iki ucunu bakın bu şekilde birleştirip yapıştırıyorum. Daha sonra buna kalp şeklini tamamen verebilmek için şu alt kısmını da şu şekilde yapıyorum. Ve kalbim oluştu. Şimdi sıra kırmızı rengimde. Kırmızı rengimle yeniden kalp şekli oluşturacağım. Ama bu sefer bir kalbim daha olduğu için bu ikisini, yani henüz elmaya benzerken tam yapıştırırken diğer kalbin ucunu da buna ekleyip yeni bir kalp şekli veriyorum. İşte zincirim oluşmaya başladı. Şimdi sırada beyaz rengim var. Yine ucuna sürdüm. Kağıtlarımı tam birleştirecekken bir önceki kalbimin ucunu buraya koyuyorum ve üçüncü kalbimi de oluşturdum zincirimde. Kağıtların bitene kadar bu kalpleri yapmaya devam edebilirsin. Gerçekten çok eğlenceli. Bitmiş halini de videonun sonunda göreceksin. Şimdi sırada sonu sürprizli bir süsümüz var. Bunun için bir tabak yardımıyla renkli kağıtlardan, hatta değişik renklerdeki kağıtlardan daireler kesebilirsin. Daireyi çizdikten sonra çizgilerin üzerinden keserek çıkartabilirsin. Çıkarttığım daireyi önce ortadan ikiye katlıyorum.
Daha sonra tekrar ortadan ikiye katlıyorum. Ve son olarak bir kez daha ortadan ikiye katlıyorum. Şimdi elimde böyle bir koni oluştu. Bunun açık ucundan başlayarak kesme işlemime geçeceğim. Ama keserken dümdüz kesmeyeceğim. Üstü gibi eğri bir kesik yapacağım. Kesiyorum, kesiyorum. Şu köşeye gelmeden duruyorum. Çevirdim arkasını. Şimdi bir kez daha keselim. Kestik, kestik, kestik. Köşeye gelmeden durduk. Hadi bir kez daha. Kes ve dur. Kes ve dur. Kes ve dur. En uç noktasına ulaşıncaya kadar kesme işlemime devam ettim. Şimdi birinci dairemi kesme işlemim bitti. Açalım bakalım acaba şeklimiz neye benzemiş? Evet, bu şekilde kesilmiş bir daire. Şimdilik süse benzemiyor ama diğer ikisini kesip çifti tamamladığımda benim sihirli bir süsüm olacak. Bu şekildeki dairelerden hmm, yaklaşık on tane yaparsan, yani beş çift olur. Çünkü iki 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 önce birbirine yapıştıracağız. Daha sonra da hepsini birbirine yapıştıracağız. Daha uzun ve güzel bir süse sahip olabilirsin. İşte kesme işlemimiz bu kadar basit. Önemli olan kartonu birbirinden kopartmamak. Şimdi diğer dairemi de kestiğime göre dairelerimi birbirleriyle birleştirip onları bir çift yapabilirim. Şimdi bu kağıdımı da dikkatlice açıyorum. Yırtılmamasına dikkat ediyorum. Ve iki dairemi nereden birbirine yapıştıracağımıza bir bakalım. Şimdi şuradaki kesik burada bitmiş. Şurada bize uzun bir alan kalmış. İlk yapıştırıcımı buraya sürüyorum. Yine aynı alanı bulup yapıştırıcımı sürüyorum. Aynı alandan dört tane var. Dördüne de yapıştırıcımı sürdüm. Burada da aynı şekilde tam birleşme yerlerine yapıştırıcımı denk getirerek yapıştırıyorum. İşte bu bir çift oldu. Şimdi bunun gibi tam beş tane yapıp yaptığım her çifti birbirine ortalarından yapıştırarak şu şekilde bir süs elde ediyorum. Henüz yeni yapıştırdığım için yapıştırıcı, yapıştırıcı tam tutmadı.
Videonun sonunda bitmiş halini sizlerle paylaşacağım. Ne kadar çok uzun olursa, çiftler ne kadar çok olursa süsümüz o kadar güzel görünür ve açıp kapatması da o kadar eğlenceli olur. Bütün parçaları birbirinden ayrıldığında gerçekten çok şık görünüyor. Hadi bakalım seninki nasıl olacak merak ediyorum. Sıradaki süsümüz kağıtlardan hazırlanmış bir top olacak. Bunun için yine iki santimetre eninde dikdörtgen renkli kağıtlara ihtiyacımız var. Şimdi bu kağıtlarla ne yapacağız? Öncelikle her birinin orta noktasını belli edeceğiz ve oraya yapıştırıcımızı süreceğiz. Daha sonra diğer rengimin de orta noktasını belli edip tam ortaya gelecek şekilde yapıştıracağım. Diğer rengime geçip orta noktasını katlayıp bularak çarpı oluşturacağım. Tekrar yapıştırıcımı sürüyorum. Şimdi sıra sarı rengimde. Sarı rengimin de orta noktasını bularak çarpımın diğer kısmını oluşturuyorum. Şimdi yeniden yeşil rengimi kullanacağım. Orta noktasını bulup yapıştırıcımı sürüp ne yapıyorum? Çarpıların arasını doldurmaya başlıyorum. Tekrar orta noktasını buldum ve şu çarpının arasını da doldurdum. Bu şekilde bütün kağıtlarım bitene kadar yapıştırmaya devam ediyorum. Yapıştırma işlemim sona erdi. Ben on tane dikdörtgen kağıt kullandım. Şimdi bunların hepsi birbirine yapıştıktan sonra bir delgeç yardımıyla, eğer evde delgeç yoksa annenizden yardım isteyip iğne ve iplik de kullanabilirsiniz. Bir dikiş iğnesi de bizim delgeçle yapacağımız işi yapabilir. Her bir kağıdın ucuna birer delik açıyorum. Bütün kağıdımın her birinin ucunda birer delik olmasını istiyorum. Çünkü birazdan buradan top ip geçireceğiz ve onu bir topa çevireceğiz. İşte deliklerim de hazır. Şimdi bir ipi bu deliklerden geçirmeye başlıyorum. Burada dikkat etmem nok- dikkat etmem gereken nokta dışarıdan içeriye doğru tek tek bütün renkleri ipimden geçirip dizmek. Ben bütün kağıtları ipten geçirdikten sonra döneceğim.
Evet, işte çocuklar. Bütün kağıtları tek tek ipten geçirdim. Şimdi onları dizerek bu kısmını yetişkinlerinizden yardım alarak yapabilirsiniz. Biraz zorlanabilirsiniz diye düşünüyorum. İşte bu şekilde kağıttan rengarenk bir top oluşturabiliriz. Kağıtlarımızı biraz düzenlememiz gerekiyor ama kameraya çok gürültü yaptığı için ben şu anda düzenleyemiyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Eminim camlarınız, pencereleriniz, odalarınız çok güzel olacak. Bütün bunlar sona erdiğinde bakın sizi nasıl bir görüntü bekliyor olacak. İşte hazırladığımız süslerle ben odamı böyle süsledim. Sizin görebilmeniz için şimdilik perdeye astım ama yarın çocuklarımla beraber ben de camları bu şekilde süsleyeceğim. Yaptığımız süsleri ben yapamam, evimizde malzeme yok, bizim renkli kağıdımız yok diyen çocuklarım. Sizler de sulu boyanız ve dosya kağıdıyla yirmi üç Nisan kutlu olsun yazısını bir büyüğünüze yazdırıp üzerini güzelce boyayabilir, balonlar boyayabilir ve pencerelerinize yapıştırabilirsiniz. O bayrakları benim çocuklarım boyadı. yirmi üç Nisan kutlu olsun yazısını da çocuklarım boyadı. Ve çocuklarımla beraber bu odayı sizler için süsledik. Bakın sürprizli etkinliğimiz, kalpten yaptığımız zincir ve yelpazelerden yaptığımız süsler, renkli kağıtlardan hazırladığımız top. İşte hepsi burada. Sizler daha farklı süsler de yapabilirsiniz. Resimler yapabilir, çocuk resimleri yapıp onları camlarınıza asabilirsiniz. Önemli olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla, neşe içinde karşılayabilmek. Hepinizi çok seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum.